Beni bugün şaşırttı. Ne kadar tuttu biliyor musunuz? 7,84 € tuttu. Yani bence çok iyi. Selam, yeni bir vlog, hoş geldiniz arkadaşlar.
Çok çok iyi.
Şu an size sabahın 6.30'undan merhaba diyorum. Hazırlandım. Ne giydiğimi de göstereceğim şu an. Başarabilirsem. Yakınlık gibi bir sorunumuz var ya. Etek giydim üstüne şundan. Bugün kahvelere büründüm. Yani artık Eylül'e girdik. Ben bir sonbahar konsepti oldu mu İlknur?
Ne?
Üstümdekiler sonbahar konsepti.
Çok güzel oldu. Ben eteği de çok sevdim hani.
Evet, İlknur da onayladı. Eteği de sevdim. Giriyoruz, saçımı yapıyoruz. Saçlarım biraz yağlı gibi. İlk önce spora, ondan sonra da bir kafeye gidiyorum ve bugün uzun, çok uzun zamandır yapmadığım bir şey yapıyorum. Kitap, kahve, müzik dinleme. Bugünü kendime ayırıyorum dostlar. Sizi de yanımda götüreyim. Şu güzel güne siz de eşlik edin dedim.
Ve ben TRT'de geliyorum bugün.
Bugün İlknur da akşam 7'de geliyor. Oh oh ne güzel. Ege Bey'in de randevuları var. Ve Ege'nin artık haftaya ilk notulu testi oluyor değil mi Ege?
Sınavı.
Sınavı.
Evet, İngilizce bu.
Hazırız. Başlayalım arkadaşlar, mutlaka bir yerlerde görüşürüz diye ümit ediyorum. Bir çantaya neler sığdırır, çantamda ne var videosu da olabilir bak. Şu çantaya bir tight, bir üst, bir çorap, kapşonlu ceket sığdırıyorum. Bir kitaba başladık. Eylül ayı demek kitap okuma ayı demek arkadaşlar. Gerçi Almanya'mızda Ağustos'ta da okuyabilirsiniz, Temmuz'da da okuyabilirsiniz. Güneş buralara uğramadığı için okuyorum, onu da söyleyeyim. Sarı Yüz. Ayın 7'sine kadar bunu bitirmem lazım. Bugün ayın 4'ü ve ben daha çok az okudum. Ama başaracağım. Kötü duruyor değil mi? Karnım gurulduyor. Niye benim karnım gurulduyor bunu anlamıyorum ya. Çok da böyle ciddi ortamlarda, sessiz ortamlarda oldu mu sinirimi bozuyor. O kadar bakımlı bir insanım ki yanıma da makyaj malzemesi alıyorum. Bak parfüm almadım mesela. Niye? En gerekli şey çünkü. Elime aldım. Shiseido'nun hem güneş kremi hem kapatıcısı, onu aldım. Allık fırçası. Lip gloss. Nasıl söyledim? Bir seferde tak diye söyledim. Kendimle gurur duyuyorum. Bir tane kulaklık. Yeni kulaklık almak artık yani mecburiyetindeyim. Hiçbir kaçışım yok. PDF format okuyorum. Kindle'ımı çok seviyorum. PDF'i bir türlü düzgün indiremedim, bulamadım. Ama bilgisayarımı da alacağım. Kafeye oturduğumda bilgisayardan edit de yaparım. Biraz kitapta okurum. Şöyle 2-3 saat kendimle baş başa kendime bir gün veriyorum. Bugünü kendime hediye ediyorum. Buna ihtiyacım var. Hiç çünkü dışarı çıkan biri değilim ya. Hayatı dolu dolu yaşıyoruz arkadaşlar. Oturduğumuz yerden kendi yapamadıklarımızı bir başkası yaptığı zaman onları kınamıyoruz. Ve bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, benim günahlarımdan ben yanacağım. Siz niye panik yapıyorsunuz da ikide bir de bana şu günah bu günah, şu günah bu günah. Size ne, ben yanacağım. Benim günahlarıma siz ortak değilsiniz. Beni salın, <laughs> beni bırakın.
Siz kendi günahlarınızla meşgul olun. Görüşürüz. Kafeye geldim. En gürültülü, en soğuk yerini seçtim. Kendimi tebrik ediyorum. Yanıma ceket almadım. Bilgisayarım burada, kitabım burada, kahvemi aldım. Size şimdi dışarısını da çekeceğim nasıl. Sonra şöyle bir çarşıyı dolaşırım. Biraz keyif yapacağım. 50 sayfa okursam ne mutlu bana. Bir de edit yapabilirsem. Diyorum ki telefonumu sessize alayım. Sadece işte okuldan gelecek aramaları açarım. Acil bir durum Allah korusun. Tabii çağırmayalım. Kelimelerin gücü var. Şu gözlüklerimi de çıkartayım. Hatta dışarıdan kendime ne aldım biliyor musunuz? Battaniye aldım. Sırtıma örteceğim. Çünkü ben üşüyorum. Manzaram da şu şekilde. O kadar güzel bir mağazaya girdim ki. Ne buldum biliyor musunuz? Şu gösterebilirsem. Zencefilli reçellerden. Bir de maalesef büyük boyu yok. Büyük boyunu bulsam kesin şu fincanlardan alırdım. Bunların şöyle kutuları da var. Çok güzel değil mi? Çocuklar için harika değil mi? Fincanları, de Yusufçuklu olanları, şunlar da brotlozu. Şu bardakları da çok beğendim. Ve şu salata tabaklarını. Her şey inanılmaz güzel. Belli oluyor, bilemeyeceğim ama şunlara bir bakar mısınız? Rengarenk. Ama şu tonlar çok moda herhalde bu ara. Bunları çok sık görüyorum. Bakın nasıl güzel. Onlar çok güzel doğum günü. Kendi doğum günümde alabilirim mesela. Çok iyi bir fikir. Önce hiç görmedim bunları ya da dikkat etmedim. Burada da günler var. Yani o kadar güzel şeyler var ki, stickerlar. Şu karpuzluları görüyor musunuz? Yerleri var. Balinalı. Kata çıktım. O kadar yoruldum ki iki merdiven çıkıyorum, yoruluyorum. Aslında benim banyo için bir şeyler bakma gibi niyetim vardı. Olmadı. Yok yani istediğim büyüklükte bir şey bulamıyorum. Mumluklara bakar mısınız? Bu arada merdiven çıktım. O yüzden böyle şey oldum. Nefes nefese kaldım. Ve şu vazoları göstermek istiyorum. Yani gerçekten çok güzel. Çok böyle farklı şeyler var bunlar. Çok iyi ya. Hepsi çok iyi. Bir de şu tarafa bakın. Sırf şamdan bölümü. Şöyle balıklı mumlar. Tekrar şurada da var. Mum ve şamdan. Burası tam cansuluk bence. Askılar da çok şık. 96 centmiş. Ayrı böyle iki bölümde yapmışlar banyo eşyaları. Mesela burada da var. Şunlar ah ışık. Bunlar böyle kese için. Yani 3 euro 46 cent. Değişik güzel şeyler var. Size ne göstereceğim. Şu belli oluyor mu bilmiyorum.
Odaklıyordur inşallah. Ege'nin o kadar çok şunlardan var ki ve biz o kadar çok arıyorduk ki bir ara bunlardan. Burada gördüğüme çok şaşırdım ama böyle koyuyorum kamerayı. Kalitesi çok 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 kötü. O yüzden bunu almam. Kalitesi iyi olsaydı gayet güzel olabilirdi, deseni iyi. Ama en önemlisi ne gördüm biliyor musunuz? Şu 500 parçalı puzzle'ı. İlginç geldi bana. Puzzle ne kadar? 7 euro. 6 euro 88 cent. Çocuklar için. Şöyle tahta oyuncaklar. Yani gerçekten çok farklı, çok güzel oyuncaklar var. Ama göstermem lazım. 42 parça. İnşallah odaklıyordur. Beni değil. Tahta oyunları çok fazla. Küçük bebek bölümü gibi duruyor. Hani insanların çok dikkatini çekmeyebilir. Neyse. Yeni bebek sahibi olmayı isteyenler düşünsün artık bu tarafı. Şu kitapları göstermeden geçemeyeceğim. Görüyor musunuz? İçlerini. Çok güzel. Kısmen burada işimi bitirdim. Hiçbir şey almadım. Kendimi tebrik ediyorum. Şu merdivenlerden indim. Hem konuştum hem indim. Yani oluyor bazı şeyler. Nereye geldim bilin bakalım. Tabii ki de. Nereye geldim bilin bakalım diyorum. Arkamda bir sürü kitap var. Kitapçıya geldim. Şimdi bu kitapçıda benim en sevdiğim bölümlerden birini size göstermek istiyorum. Burada harika kitaplar var. Yer çok kötü, bir de sessiz konuşmam lazım şimdi. Şu kitabı başarıyorum. Bakar mısınız? Şöyle biraz uzun tutayım. YouTube belki bize bunu kapak fotoğrafı yapabilir. Çizimler. Muhteşem. Bu bölümde harika kitaplar oluyor. Neyse. İnsanlar bana bakıyor ve ben bunu koyamıyorum. Rezil bir durum. Ya gelir mi Cengiz Baba gibisi be? Efkarlandık. Neyse. Kapatıyorum, geliyorum. Aksiyondan neler aldığımı size göstereyim. Aradan saatler saatler geçti de olmazsa olmazım şu sarı bezlerden aldım. Alıyorum sanki gelip birisi alıyor gibi ama daha orada iki paketim var. Burayı görmeyin arkadaşlar. Ben orayı görmüyorum artık. Yok, orası silik. Siz de görmeyin. Sık kullandığım ayaklarının üstünü örtmek için streçlerden son anda aldım. Düşünmeden yaptığım bir alışveriş oldu. Çünkü indirimdeydi şu bezler. Bu bezlerden aldım. Daha önce kullandım mı derseniz hayır. Hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Action'dan aldım. Yani bunlar benim Action alışverişim. Hiç de anlamamışsınızdır o sarı bezin üstünde yazan Action yazısını. Aksiyon, Action. Yani herkes her şeyi söylüyor işte. Biz de ağzımıza hangisi kolay geliyorsa onu söylüyoruz. Leke çıkartıcıdan aldım. Okullar açıldı, ihtiyaç arttı. Bir de her zaman denk gelmiyor. Bir tane aldım. Onu da Pınar tavsiye etmişti.
Çok memnunum. Makyaj çıkartmak için petlerden aldım. Ben DM'den alıyordum normalde. Yani DM'in de aslında bu ürünleri çok iyi oluyor ama Action'da hem güzel hem uygun fiyata oradan aldım. Ve son zamanlarda o kadar çok kullanıyorum ki, o kadar sık kullanıyorum. Şimdi bunun stoğunu yapmaya başladım. Eğer almadıysanız, denemediyseniz şunu mutlaka deneyin. 88 cent, 98 cent, 88. Yani ben 88 diye hatırlıyorum, bilemiyorum. Ama gerçekten çok iyi. Eğer siz de çamaşır suyunu seviyorsanız çok memnun kalırsınız. Tabii ki de oğlumun, evin en küçüğünün mamasını aldık değil mi oğluşum? Bu sefer tavuklu aldım. Sandviç kağıtlarından her gün kullanıyorum. Ve yine oğluşuma kuru mama aldım. Aldıklarım bunlar arkadaşlar. Geçen sefer Pınar'la yine deviriyorum. Şunu almıştım. Arabasında unuttum. Roddoze aldım. Onun arabasında unuttum. Bana geçen akşam verdi. Aksiyon beni bugün şaşırttı. Ne kadar tuttu biliyor musunuz? Tam 7 euro 84 cent tuttu. Yani bence çok iyi tuttu. Evet. O zaman işlerimize başlayalım. Yani akşam bir şey olur mu bilmiyorum. Belki bir arkadaşımla şu müsli kutusunu çocuklarım nasıl koymuş. Düzelteyim. Evet. Alkış. Yani günün en güzel anı Ege'nin ödevlerinin bittiği an. Okulun oradan gideceğiz.
Ha, işte onu söylüyorum.
Evet. Ertesi günden selam arkadaşlar. En son burada mutfak toplarken bırakmıştım. Hazırlandık, okula gidiyoruz ama bilin bakalım ne var ve ben ne taktım. Hava yağmurlu, yağmur var ve ben gözlüklerimi yine taktım. <laughs> Yine bir güneş var sanki, değil mi?
Güneş var olsun bir şey olmaz.
Bir aydınlık.
Hı hı.
Kızım burada dün nasıl geçti?
Güzel geçti. Çok korktum ilk önce şeyde akrabalarda.
Evet, İlknur dün hayvanat bahçesine gitmişti.
Hayır, hayvanat bahçesi değil.
<laughs> İlgili anne. Neresiydi çocuk?
Achterbahn, Heidepark.
Heide Park. Ama hayvanlar da vardı.
Hayır, yoktu. Orada pik ev vardı.
Ay. Neyse. Sonra görüşürüz. Bence ben daha uyanmadım çünkü kahve içmedim.
Ay.
Aradan saatler geçti. Evi topladım, bulaşıkları yıkadım. İşte her yeri süpürdüm, banyoyu, tuvaleti ovdum, kendim duş aldım. Pijamalarımı giydim. Saat şu an 20.37. Bir yandan da Pınar arıyor beni. Bugün aldığım şu çayı deneyeceğim. Bakalım nasıl, güzel mi? Puka'nın bu çayını deneyeyim.
Böyle artık biraz edit yaparım belki. Ondan sonra da köşeme çekilir yatarım. Tam bilmiyorum. Bu arada şuramı görüyorsunuz. Buraya da krem sürdüm. Çünkü cildimi temizledim, makyajımı çıkarttım. Şurada bir sivilcem vardı. Her zamanki gibi onunla oynadım ve orada bir küçük yara oldu. Şimdi onu iyileştirmeye çalışıyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.